Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba.
Ya ben bir hasta için bilgi almak istiyordum.
Tabii bakalım ismi nedir?
Kadir Karan.
Öyle bir hasta görünmüyor. Kayıt yok.
Yani nasıl olur, siz emin misiniz? Bir daha bakamaz mıyız?
T C'sini biliyorsanız bir de öyle bakalım.
Ha yok, T C'sini bilmiyorum. Yani ben size bunu şöyle açıklayayım. Kendisi birkaç hafta önce bir trafik kazası geçirmişti. Sizin hastanenizde geldi, burada kaldı. Zaten şu anda burada değil. Ama işte hani geçmiş bilgilere bakabiliyor muyuz diye ben bir merak ettim, sormak istedim.
Aa yok, onu buradan göremem. İkinci katta hasta yatışı bölümümüz var. Onlar eski kayıtları görebiliyorlar. Burada yalnız güncel kayıtlar var.
Peki tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Arda?
Aa Defne Hanım.
Merhaba. Hayırdır, hasta falan değilsindir umarım.
Şey yok, ben iyiyim. Şey için geldim ben ya, bu kasko raporu için.
Kasko raporu için mi?
Hı. Şey, abim trafik kazası geçirmişti ya, hani yanında Kadir abi de vardı. Onun galiba bilgileri eksikmiş.
E, iyi de o rapor çoktan çıkmıştır. Yani hastane polisi çok dikkatli o konularda. Kadir'e de Cenk'e de göndermişlerdir. Neden şimdi lazım oldu anlamadım.
Şey aslında ben de anlamadım. Bu işte şirket ne yapmış, sigorta şirketi kaybetmiş mi ne bir şeyler olmuş orada. Galiba Kadir abinin bilgileri eksikmiş. Hastaneye giriş çıkış tarihlerinde bir sıkıntı olmuş.
Ee, Kadir'le Cenk aynı tarihte hastaneye yattı. Aynı tarihte yoğun bakımdalardı. Ama yani kasko şirketi hastaneyi arayıp bunları öğrenebilir. Sen neden koşturuyorsun anlamadım.
Anlamadınız. Yani aslında ben de anlatamamış olabilirim. Hatta ben bunu anlamamış da olabilirim. O yüzden ben size iyi günler diliyorum. Kolay gelsin diyorum.
İyi günler.
Efendim Defne?
Ha Kadir merhaba. Bugün Arda geldi hastaneye. Senin hastane raporlarını istedi. Kasko sigorta için gerekiyormuş.
Allah Allah. Onunla ne ilgisi var ya? O dosya kapandı, kasko halletti o işi.
Yani bilmiyorum, bana da tuhaf geldi. Ona söyledim kasko halletmiştir dedim.
Çocuk neyin peşinde ben anlamadım ki.
Ben bilgin olsun diye söyledim.
Neyse. Tamam Defne, teşekkür ederim. Sağ ol. Değil mi?
Bitti bunlar sonunda. Sen iyi misin? Bir sorun yok değil mi?
Yok ya. Defne'ye iş yeri hekimliğiyle alakalı bir şey sormuştum da onunla ilgili dönüş yaptı.
Başka dosya falan mı peki imzalanacak?
Yok, bunlar sondu. Ben bunları alayım da üst yazılarını yazdırayım.
Oğlum elin ayağına dolaştı. Bir sorun yok değil mi? Emin misin sen?
Ne bileyim ya. Aslında neyse. Sonra görüşürüz.